Merhaba sevgili seyirciler. Tekrar birlikteyiz. İzmir'e Dair TV YouTube üzerinden yayın yapıyor biliyorsunuz. Yaşam ve Spor programını haftada 2 gün Salı ve Perşembe günleri ben hazırlayıp sunmaya çalışıyorum. Bu haftaki konuğum Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı Halk Oyunları Bölümü mezunu Onur Tabak'la beraberiz. Geçen programımıza devam ettiği başladık. Bu programda da devam edeceğiz. Biraz daha bu programda halk oyunlarını konuşacağız. Ama programın ismine de şey yaparak sporla halk oyunlarını bir araya getirip bunları da konuşmak istiyorum. Dolayısıyla Onurcuğum sen söyle bakalım bize spor yani halk oyunları bağlantısını ne düşünüyorsun bir halk oyuncu olarak?
Bizde içinden çıkamadığımız lafını kestim hocam. Bir soru vardı konservatuarda.
Hı hı,
Dans sanat mıdır, spor mudur?
hı hı.
Sizce sanat mıdır, spor mudur?
Nereden baktığına bağlı. Yani bir artistik jimnastiği istersen, bir buz dansını izlersen mesela, değil mi?
Aslında aslında evet. Branşlara göre değişebiliyor.
Hı hı, hı hı.
Ama ikisinin içinde mutlaka barındırıyor.
Tabii.
Yani belki bir zeybek figürü işin içinde biraz ağır kalabilir ama belli kas gruplarının çalıştığı kondisyona dayalı ağır hareketler.
Hı hı. Bütün bunların hani hepsini bir hareket şey sistemi içerisinde izlersen yani kinestolojiyle bakarsan evet halk oyunları bir spordur diyebilirsin.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Hı
Bir horonla devam edecek olursak eğer onda da belli bir kalori yakıyorsunuz.
hı hı
Onda da belli bir hareket ve tempo arka ve hızlı metronomda ilerleyen bir tempo var.
hı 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 hı
Bu nedenle sporla birebir bağlantılı bir yanı var halk oyunlarının.
hı hı. Elbette ki yani özünde hareket olarak bakarsak diyebiliriz. Yani sporda yarışma, bir şey branşlar falan diye bakabilirsiniz.
Evet,
Ama burada önemli olan şey insanların hareketini ifade etmek. O spor mudur değil midir çok tartışmanın ötesinde halk oyunlarının bize sağladığı şeyler, sporun bize sağladığı yararlıklar birbiriyle örtüşen şeyler olabilir diye düşünüyorum.
kesinlikle. Kesinlikle hak veriyorum hocam bu konuya.
Hı hı, hı hı,
Bu bağlamda da sporun yani dansın içinde sporun, sporun içinde dansın olmasının en büyük avantajlarından bir tanesi hem psikolojik anlamda hem fizyolojik anlamda sizi sürekli ayakta tutan, sizi dinç tutan bir döngü var, bir olgu var.
hı hı, hı hı, hı hı. Fizyolojik tabii. Hı hı, hı hı, hı hı,
Hayatımızdan çıkmaması gereken bir kavram.
hı hı. Aynen katılıyorum sana. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Halk oyunları, halk dansları. Buna nasıl bakıyorsun? Mesela hani halk oyunları daha otantik diye düşünürsün.
Şimdi
Danslarda düzenleme vardı. Özellikle sahne düzenlemesi falan dediğimiz şeydi.
evet, kesinlikle.
Hani otantikliğe bağlı kalmak mı yoksa otantikliğin dışına çıkartmak mıdır?
Bazı zaman hangisi ağır basar? Ben otantiklikten yana kalıyorum zaman zaman. Hı hı.
Kesinlikle zaten bizim alışkın olduğumuz şey otantiklik.
Hı hı.
Yani koltuktan öğrenme metodu.
Hı hı. Hı hı.
Büyüklerinizi görürsünüz karşınızda oynarken. Siz de altına geçersiniz.
Hı hı.
Onu onun gibi taklit ede ede kendi tavrınızı da işin içine koya koya öğrenirsiniz.
Hı hı.
Ama tabii iş yarışmaya geldiği zaman, sahneye çıktığınız zaman ekiple yarışma olmasa bile fixlemek açısından bu kol aynı anda kalkıp aynı anda inmesi gerekiyor dediğimizde bunu belli bir düzenlemeye sokuyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Düzenlemedir bu. Hı hı.
Onun da tadı başka. Ekip ruhunu aynı anda nefes alıp vermeyi, aynı anda duymayı, hareket etmeyi tetikler ama tabii o otantiğin tadını vermez.
Hı hı. Hı hı. Vermiyor. Hı hı. Yani tabii ki yani sahneleme, ışıktı, kostümdü, bütün bunların hepsi var.
Vermez kesinlikle.
İşin içine girdiği zaman birçok insan o sahneleme, o düzenlemeyi sever. Tabii ki o çok ayrı bir keyif. Biraz önce mesela şeyden söz ettik mesela.
Ayrı bir heyecan.
River, ilk ben River Dance'ı izlemiştim mesela. Step Dance'ını River Dance'da izlemiştim. Yani o adımlar falan. Ama bir süre sonra dediğin gibi o büyük proje Anadolu Ateşi senin de içinde olduğun şey değil mi?
Evet.
Doğru mu anımsıyorum?
Bir dönem katılmıştık.
Ya da kısa bir dönem. Hı hı.
Kısa bir dönem katıldık.
Hı.
Sonrasında konservatuvarın şeyleri devam edince, derslere ağır basınca devam edince tekrar dönmek zorunda kaldık.
Evet. Hı hı. Evet. Yani oradaki düzenleme, o Anadolu Ateşi'nin sahne düzenlemesi falan tabii herkese çok güzel geldi. Çok görsel tarafı olan bir şey haline geldi.
Kesinlikle.
Değil mi? Yani hı
Kesinlikle. Yani orada ayrı bir heyecan vardı. Orada ayrı büyük bir kadro, farklı danslar, yani Rus karakter barlarıyla hareket ettiğiniz, eğitim gördüğünüz, başlamadan önce ısınmalarınızın bittikten sonra staginglerin başladığı, yani ekip sahneden indikten sonra yaklaşık 40 dakika 45 dakika staging yaptığınız, saat 9'da ışıkların kapandığı, uykuya geçmeniz gerektiği, yediğiniz meyvenin sebzenin bile kalorilerinin hesaplandığı bir gruptan bahsediyoruz.
hı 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 hı.
Olması gereken de o zaten.
Hı hı. Evet.
Ama bunun aynısını ben oraya yetişemedim ama bir dönem önceki büyüklerimiz konservatuvarda Şampiyonlar Ligi diye tabir ettiğimiz dünya birinciliğinde Fransa Dijon'da da
Hı hı. Hı.
kondisyon çalışmaları koşularla sonra uyku düzenleriyle yedikleriyle içtikleriyle dünya birinciliği alarak buraya döndüklerini kanıtlamış oldular.
Bir şey söyleyeceğim. Hemen araya gireceğim.
Tabii.
Kusura bakma, Dijon dediğin için söylüyorum. Dijon'da halk oyunlarında altın madalya ülkemize getiren ilk şey neresi biliyorsun değil mi? İzmir Turizm Folklor Derneği.
Öyle mi?
Yani benim içinde bulunduğum dernek.
<laughs> Aa,
Tabii ki yani Dijon'dan ilk altın madalyayı getiren ekip abilerimiz bizim büyük dediğimiz. Şimdi dernekte beraber en azından selamlaştığımız bir süre bir belli beraber oynadığımız kişiler ama ilk halk oyunlarında Dijon'da altın madalyayı İzmir Turizm Folklor Derneği'nin oyuncuları getirdiler.
ne kadar büyük bir gurur olduğunu yani çok az çok tahmin edebiliyorum.
Ya evet, hem de nasıl. Hem de nasıl.
İçinde bulunmadım ama o dönemde onların o koşullarını, kondisyon çalışmalarını onları takip ederken o uçağa giderken kostümlerin taşındığı heyecan artık orada o psikoloji çok büyük bir gurur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Değil mi? Yani. Hı hı.
Bu Anadolu Ateşi için de O disiplin, o koşturmaca geçerli.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Bizim kendi yarışmalarımız için de geçerli.
Hı hı.
Yani bu nedenle orada yapılan çalışmalarda aynı anda kol kaldırma, indirme, aynı anda nefes alıp verme, ekip ruhu, takım ruhu, birbirinin gözünün içine bakıyorsunuz.
Hı hı. Tabii.
Hata yapılırsa kapatabilir miyim? Nasıl kapatabilirim?
Tabii.
Keşke hata olmasa ki hatasız düz bitiyor her şey zaten.
Tabii. Tabii. Evet. Evet.
Ama dolayısıyla da büyük bir sinerji var sonuç itibariyle orada.
Kesinlikle. Yani o paylaşım ruhu çok farklı bir şey. Yani sahneye çıktığın zaman şey, ben İspanya'da Mallorca Adası'nda festivale gitmiştik.
Çok farklı.
Onurcuğum, sahneye çıkarken ya o kadar binlerce insan var oraya sahnelemeye şeye çıktığımız zaman sahneye. Hep şey demiştim ya, bu insanlar bizim kültürümüzü görmek için gelmişler. O yüzden ona göre oynayacağız. Ona göre tavır takınacaksın falan.
Evet.
Yani o şeyi hissetmek, sahnede onu hissetmek çok müthiş bir gurur. Müthiş bir şey, keyif.
Müthiş bir gurur, müthiş bir heyecan.
Hı hı.
İzlendiğinizin farkındasınız, beğenildiğinizin de farkındasınız aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir misyon da taşıyorsunuz orada.
Tabii ki bir ülkeyi temsil ediyorsun.
Yani Türk ülkeyi temsil ediyorsunuz, Türk kültürünü yansıtıyorsunuz. En iyi şekilde yansıtmanız lazım.
Hı hı.
Yani bu sadece düzenlemeli ekiplerle alakalı da bir durum değil ya da işte yarışma ekipleriyle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Gittiğiniz festivallerde yurt dışında aşık maşuk ya da deveci gibi formlara girdiğiniz zaman bile oyunları sergilediğiniz ki köy seyirlik oyunlarının en ileri çıkanlarıdır.
Tabii. Hı hı.
En iyi eğlendiren oyunlardandır.
Hı hı. Hı hı.
Onlara bile girdiğiniz zaman orada bile hareketleriniz değişiyor.
Hı hı.
Modunuz değişiyor. Eğlendiriş şekliniz değişiyor. Biliyorsunuz bir tiyatral var, bir yetenek var. Ayrıca bir yetenek var onlarda.
Tabii. Tabii. Tabii.
İnsanların eğlendiğini görünce siz de eğleniyorsunuz ama taşıdığınız misyonun da farkındasınız orada.
Aynen katılıyorum. Peki Sarızeybek'te neler yapacaksınız? Neler yapmayı planlıyorsun? Şu ara yaz sezonunda bir takım faaliyetler var mı? Çeşme'de, Çeşme Belediyesi olarak.
Kesinlikle Çeşme Belediyesi bize çok büyük destek oluyor bu konuyla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Yani artık derneğe çok destek oluyor.
Tabii.
Ben dediğim gibi orada değilim artık ama dernekteki genç arkadaşlara bu nedenle festivallerde belediyenin uygun gördüğü festivallerde sahne alıyor çocuklar, gençler ya da işte büyük gruplar duruma göre değişebiliyor.
Tabii. Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belediyenin desteği altında yine yapılacak olan diğer şehir içi, şehir dışı organizasyonlarda da farklı ekiplerle ya da Çeşme içinde yapılan resmi törenlerde de aynı şekilde farklı ekiplerde mümkün olduğu kadar görev almaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için de sürekli aktif olarak çalışıyor ekip.
Görev alacak. Hı hı. Anladım. Yani şu an yoğun olan bir program var.
Var.
Yazında senin orada Sarızeybek'te faaliyetler devam edecek, etkinlikler devam edecek.
Evet, edecek. Edecek.
Güzel, çok iyi. Söylemek istediğin başka şey var mı? Katmak istediğin, Sarızeybek'le ilgili söylemek istediğin şeyler var mı?
Sarı Zeybek'le ilgili söylemek istediğim şey ilerleyen dönemlerde büyük işler yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Pandemi bizi çok kötü etkiledi aslında. Yani hani evet, fizyolojik olarak da mental olarak da çok kötü etkiledi.
Etkiledi değil mi? Tabii. Hı hı.
Ama silkelendik.
Hı hı.
Yani çabuk toparlandık.
Hı hı.
Zaten hazırdı. Herkes özlemişti birbirini.
Güzel.
Bizim oranın en büyük handikaplarından bir tanesi yazın herkesin çalışıyor olması.
Hı.
Kış gibi değil. Kış biraz daha iç içe, daha bağlı ama yazın herkesin işi gücü var.
Hı hı. Hı hı.
Düğünleri, o su telaşı.
Hı hı. Tabii.
Şimdi yaz döneminde de biraz daha çalışıp belki şehir dışı festivallere katılım göstermeye çalışacağız.
Hı hı.
Ve onları davet etmeye çalışacağız buraya.
Hı hı.
Belki de inşallah bir organizasyona imza atarız diye tahmin ediyorum.
Birlikte bir projem yaparız bakarsın. <laughs> Güzel olur.
Çünkü özledik orada böyle şeyleri görmeyi.
Hı hı. Hı hı.
Halk Oyunları adına en son 99 senesinde Türkiye finali orada yapılmıştı Çeşme'de Amfiteyatro'da.
Çeşme'de. Hı hı.
Bir yenisi neden olmasın?
Tabii.
Dans turizmi Çeşme'de niye artmasın? Yani o potansiyeli yaratıldı, daha da ileriye götürmeye çalışmak aslında orası.
Yaratılabilir orada. Daha da taşınabilir. Evet.
Dans turizmini güçlendirmek.
Hı hı.
Halk oyunlarından ziyade Latin dansları branşlarında da diğer şeylerde de branşlarda da
Hı hı.
ilerlemek istiyoruz. İlerlemeyi çok arzuluyoruz. Kültürü yaşatmak bizim tek derdimiz. Başka bir şey yok bu işte.
Tabii ki. Tabii ki.
Siz de daha çok bilirsiniz hocam.
Tabii ki.
Çok ekonomik olarak bir yerlere gelmiyorsunuz.
Hı hı. Aynen.
Ekonomik olarak bir katkısı yok bu işin.
Hı hı.
Gönül verdiğiniz bir şeyi yapıyorsunuz. Çok bağlı kalıyorsunuz.
Tabii.
Sahneden inemiyorsunuz. Kaç yaşına gelseniz de.
Tabii.
Bizden sonraki gençlerin önünü açmak bizim derdimiz. Yönetim kurulu şu an onun için çalışıyor.
Hı hı.
Yine çok teşekkür ediyorum. Çeşme Belediyesi bize çok destek veriyor bu konuda.
Güzel.
Amacımız hem gençlerin önünü açmak, hem dans turizmini Çeşme'de güçlü tutmak, daha büyük projelerle, inşallah tekrar söylüyorum, daha büyük projelerle daha büyük işler yapmak.
Hı hı. Umarım öyle bir şey yapacağız. Biz Dev Ajansı olarak, İzmir'e Dair TV olarak böyle bir organizasyon planlıyoruz. İtalya'da Rimini diye bir kasabada bütün dünyadaki sporcuların, step aerobik hocalarının, pilates hocalarının, herkesin katıldığı bir şey var, festival var, fuar var.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir fuarı, böyle bir etkinliği İzmir'e, Çeşme'ye taşımak,
Çok güzel olur.
ajansın da böyle bir şeyi var, niyeti var.
Çok güzel olur, çok güzel olur.
Dolayısıyla belki oradaki Çeşme'deki ayağımız sen olursun. Böyle bir güzel böyle bir organizasyona bir şey yaparsak, gündeme getirirsek ve hayata geçirirsek çok güzel olacak.
İnşallah elimden geldiği kadar, inşallah.
Umarım başarırız. Şimdi böyle kafada yüksek sesle düşündüğümüz bir şey bu. Bu sene sonra öyle bir Çeşme'de böyle bir organizasyona niyetimiz var.
Kesinlikle, evet, yani bir artı. Çok güzel olur.
Onurcuğum sağ olasın. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim bu programa davet edildiğim için.
Elbette. Hı hı.
Sizin gibi bir duayenle karşı karşıya program yaptığım için.
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Heyecanımın da çok özür diliyorum. Kusura bakmayın lütfen, heyecanıma yeniliyorum bazı durumlarda.
<laughs> Hiç kusurumuz yok. Biz bizeyiz.
Yani bir duayen, bir hoca, aynı zamanda bir abi.
Hı hı. Sağ ol. Sağ ol.
Kapıdan çıktıktan sonra <laughs> abi, ama burada sizin karşınızda konuşmak gerçekten benim için çok kolay olmadı.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkürler. Sağ olasın. Bana bu sene davul çalmayı öğreteceksin değil mi?
Tabii her zaman <laughs> kapı hep açık.
Tamam. <laughs> Tamam.
Davullar hazır, sorun yok o konuda.
Tamam kesin. Çok sevdiğim bir şey davul çalmak, davul ve çıtanın tokmağı çıtaya vurmak.
Evet.
Geçen seneden şey yapmıştık, Onur'la planlamıştık. Umarım onu bu sene hayata geçiririz.
İnşallah.
Bir halk oyuncu olarak davul çalmak da çok hoşuma gidiyor. Umarım başarır.
Boş saatlerini bekliyorum hocam.
Kesinlikle ayarlayacağım.
<laughs> İster hafta içi ister hafta sonu, nasıl istersen.
Sağ ol. Sağ olasın. Sevgili seyirciler, bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar Yaşam ve Spor programında bir başka konukla, bir başka konuyla yine karşınızda olacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.